Arkadaşlar bugün mini Job'da nasıl alan dışına çıkılır onu göstereceğim. Bu hiçbir gün gitmeyecek ve bunu gitmek çok zor. Size farklı farklı şeyler göstereceğim. Tek bir tane falan var farklıdan ve oralara hep dağ ile çıkıyoruz. Dağ bize yardım ediyor. İlk önce oyunlar tarafına giriyorsunuz ve buradan kılıç güncelleme oyununu buluyorsunuz. Giriyoruz ve size çok az kaldı göstereceğim. Benim hesabım değişse de yani girdik çıktıktan sonra değişiyor. Ben size rastgele hesabınız gelebilir. Oynayayım bunu da ilk de. <coughs> Yani o oyunun ilk defa videosunu atıyorum. Bir de oyunu ben eskiden oynuyordum bu oyunu. YouTuber değildim o zaman. Şey olmuştu. Adam akıllı güncellemeler vardı. İşte yükledikten sonra güncelleme değişmiş. Şaşırdım bir. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir kılıç var. Bu şimdi size bir şey göstereyim. Yanlış dedim. Bu yerde şimdi bir şey var. Gelmedi. Gelirse yani. Sanırım bende en güçlü kılıcı var. Oğlum dur ya. Çekti oyun. Çıkıp geri gireceğim mecburum. Evet. Aa, bu uzun bir şey. Oraya girince böyle bir döngü var. Orada işte adamı yeniyorsunuz. Kavga ediyorsunuz, yeniyorsunuz. Sonra adam oradan ayrılıyor. Bu kadar. Ben niye oyunu bozdum ya? Ha, oranın yapımcısı bu. Bunun gibi güçlü olmasınız. Bu kılıç bende 30 tanesi vardı. Bu kılıç çok önemli bir kılıç. Sanki. Burada mıydı? Ha bak bu kılıçla ne farkı var yani? Benzemiyor ama onun altı bakıyor ama neyse biz bu konuyu bırakalım ve oyunun gizli yerine geçelim. Herkes şu an istiyordur.
Bu ne? Şimdi yapmamız gereken şu. Çıkıyoruz yukarıya. Düşerseniz yine çıkabilirsiniz. Çıkın. Bu arada savaş dönüyordu ama biz oraya bir türlü giremediğimiz için buradan böyle dağlara çıkıyorsunuz. Oğlum dur bir. Hı. Buradan çıktıktan sonra şu köşeye geçiyorsunuz. Alttan böyle girip şu en köşe var ya, çimenli yer. Dur oraya hemen çıkabilirsiniz düşerseniz. Biraz kötü oynadım. Her seferinde sipariş oyununa girdiğim için. Buraya geliyorsunuz ve şuraya çıkıyoruz. Şu köşeye atlamaya çalışacağım. Ben atlayabiliyorum artık. Ve buradan o neşilliği atlayacağız. Çok şey istiyorum. Ama bu değer. Buradan artık dışa çıkabiliyorsunuz. Buraya girmemiz için adam bildiğin dağ yapmaya çalışmış. Şöyle gidelim. Bak burada bir tane oyun map'i var. Bak gördüğünüz gibi isim etiketi var. <clears throat> Oraya geçilen bir bölüm var. Oraya da bakalım. Bakarız. Gidelim bakalım orası neresi? Hı, çıkış yok. Evet. Biz şimdi o Kore yerine gidelim. O savaş alanına. Şimdi şu buradan yürüyoruz. İlk önce yürü yürü yürü. Hoppa. La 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 la. Buraya çıkan birisi bana saldırmaya çalışırsa diye burada bütün ekipmanlarım var. Burada oyunun güçlü kılıçları. Ya ben bunu çok seviyorum. Ne işe yarıyor derseniz bu adamı uçuruyor, canını götürüyor ve donduruyor. Çok özellikleri var. Her şey dediğimin çok şey özelliği var. Bak gördüğünüz gibi o savaş alanının tam köşesindeyim. Oradan sonra çıkmak çok zor geliyor bana biraz. Ama teklemeye çalışacağım işte de. Buraya ne oldu? Ben yanlış yerden giriyorum. Üstün zekam. Az önce koşuyordum lan.
Bu köşe, ay yanlış yere çıktım. Bu bloğa çıkıyoruz. Buraya atlıyoruz. Buraya geçiyoruz. Tamam, geçtik. Geçtikten sonra buraya ve en son yer buraya. Şu odundan geçemiyoruz ama yapraklardan geçebiliyoruz. İçini gördünüz. Şimdi bak şu ön taraflara doğru değil. Şu en köşeye gelip oradan en azlıya atlayacaksınız. Bu kadar basit. Ben şarkıyı kapattım telif yemeyeyim diye. Bir de şarkıyı kapatmazsa sesim adam akıllı çıkmıyor, videonun kayıtlığını istiyorum falan. Yani çok sinir oluyorum bak. Geçtik ya, orada portal var. Oranın arkasında başka bir fotoğraf daha var. İşte ben buraları bulmakta çok zorlandım. Bir şey deneyeyim dedim, denedim. Böyle çıktı. Sonuç böyle. Bildiğiniz adamlar buraya Kuzey Kore bölümünü koymuş ve bilmediğimiz şey. Map'ten bir tanesinde dur. Ben şimdi bir en son map'e gideyim. İlk map ya da en sona gideceğim. Bence de öyle gidelim. Dördüncü kata. İkinci kat dördüncü portala. Burada 6 tane portal olacakmış galiba ya. Ama dörtten sonra görmüş. Dördüncü map'te bakıyoruz ki orada başka map'ler var. Başka alanlar var. Onun en güçlü kalıcı olduğundan bunu kullanıyorum ben. Ender ejderhası 3000 yapabilirim. Ender ejderhasını kesin diyor. 3000'i de geçebilir, bilmiyorum. Ne yapıyordum? Bunu kesmek çok, çok zor ama. Ne oldu buraya lan? Adamın birisi hack açmış. Oğlum bug'a girmiş. Tam videonun ortasında Ender ejderhası keserken arkadaşlarını çağırdı. <laughs> Hepsi de saldırıyor ya. Çok fenalar bu. Bunun kaç canı kaldı? Ne yapıyorum? Ama canı çok az. Bayağı gitmiş. Bazı ejderhalar da sıkışmış ha. Yani bir tane ejderhası olması lazım. Ama adamın biri hack açmış. 1000 tane ejderha koymuş. Hepsini şimdi keseceğim. Kessem hepsini var ya, bir sürü para verir. Ya. Mini mini. Mini minikçi. Mini minikçi artık bunun adı. Mini minikçiyi kesiyoruz. Rus.
Americano. Arkadaşlar. Oğlum öldü mü lan? Lan! Abi ne yaptınız buraya ya? Ejderhaya vurmak istemiyorum. Kaç tane ejderha koyduysa sanki hepsini yok edecek. Bir sürü parayla yapamıyor muydun? O sıra diğer maplerde oyun çökmüştür. Dur başka bir map'e gideyim ben. Burada daraldım ya. Bir sürü boss var. Şu an birinci bölümün bossları da çok fazlaysa çok şanslıyım demektir ki. Yok ya, öyle bir şey olmamış galiba. Bakıyoruz ve galiba hayır. Burada niye kimse yok? Oyuna çok girmemeye başlamışlar. Server değişti. Şaka şaka. Server değiştiremiyoruz. İlla oyunun değiştirmesi lazım. Vur vur vur. Bak var ya, ben bunu tekte alıyorum. Bu oyunun en zor boss'u derlerdi. Ay beynim. 3000 TL. Vah hey. Bir tane bile para vermedi ya. Şansa bak. Canım bayağı bir fazla ya. O sıkıntı. 3000 parayla yaptığımıza göre görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.